Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa, sürmelim oğlan. Ben Gülsüm Kaya, doğma büyüme Ordu Kurtulmuş Mahallesi'ndeyim. 61 yaşındayım. 30 yıldır yalnız yaşıyorum. 30 yıl. 92'de eşim evlendi, ikinci evliliğe gitti. Ben ondan sonra da çocuklar kimisi okula gitti. Kızım 2005'te önce o evlendi. İki çocuğu var. Küçük oğlum evlendi, ayrıldı. 5 yıldır Güney Kore'de. Ha, çok zorlandık mı? Zorlandık. Bir de kayınvalidem vardı. 92'den 2001'e kadar ben yönlendirdim yani. Kayınvalidemi de. 3 çocuğu da onları baş göz edeceğim diye. Yani ayrım olmadı bizde. Hastam annem 85 yaşında, 5 yıldır alzheimer hastası. Ayakları yürümüyor. Onun için ben annemi yanıma aldım. Kimseye baktırmam. Sırtını ofalıyorum yara açmasın diye. Yemeğini yediriyorum. Yanıma aldım. Büyük bir mucize yani benim için en büyük nimet annem. Nefes olsun yeter. Sabah kalktığımda evde hastam var. Önce hastamla ilgileniyorum. Kahvaltımı yaparım. Ondan sonra ineklerimi sağarım. Sütlerimi yerleştiririm. İneklerimi salarım. Çamaşırdı, bulaşıktı, tarlaydı.
Otunu çapalarım, fide dikerim, domates dikerim, fındık bahçelerim, odun keserim. Ne iş lazımsa bir eve hepsini ben tek başıma yaparım. Zor ama hayat zor. Kıvırcıktır, maruldur, işte süttür, peynirdir. Hem erkek işi hem kadın işi. Odun da kestim, tarla kenarda çevirdim, ahırda temizledim. Pazarcılık yaptım, fındık topladık, gündeliğe gittik. Hepsini yaptım yani, hepsini yaptım. Evet, hala yapıyorum. Allah'ıma çok şükür. Yalnız yaşamak tabii zor, çok zor da Allah kimseyi kimsesiz etmesin ama kendinden başkasız hiç hiç etmesin. Ben çok mutluyum. Yani yalnız yaşamaktan mutluyum ben. Ben köyü çok seviyorum bir. Büyük şehirde asla yaşayamam. Duramam. Dört duvar arasında yaşayamam. Ya da böyle alışmışım. Yeşermiş ağaçları görüyorum, açmış çiçekleri görüyorum, öten kuşları görüyorum. Ya da doğayı çok seviyorum, daha Türkçesi. İlla ki toprağı ellerimle dörmeleyeceğim. Anladın mı? O stresi atacağım. Bir çilek göreceğim, bir böcek göreceğim, bir çiçek göreceğim. Çok uzun kesmişim. Çok mutlu oluyorum. Ben hani şehirde asla yaşayamam. Eskiden kalabalıktı, köyde kimse yok şimdi. Kimse yok. Haneler boştur kış geldiğinde oraya yukarı. Ya 10 hane, 10 hanede ancak vardı iki kişi, iki kişi. Herkes fındığını topladı mı Eylül, Ekim dedim şehire iner. Çocuğunu okutan, işte işe giden.
Şimdi ben burada tek yaşıyorum. Yukarıda annem tek yaşıyordu, onu yanıma aldım. Çoluk çocuk hepsi gurbette. Bir yaşlı eltim var aşağıda. Oraya yukarıda kimse yoktur. Şimdi var. Herkes ikişer kişi, ikişer kişi var da. Kışın hiç yok. Bomboş köy. Fındık bahçeleri hep tarlaydı. Kazılacaktı, mısır ekilecekti. Un yapılıp ekmek yenilecekti. Tarla çoktu. Şimdi herkes fındık dikti tarlasını. İnek de bakan yok. Hiç yok köyde inek bakan. Bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Yani sonuç nereye varır? İlkokul 5 sınıf mezunuyum. Köy okuluna gittim. O zamanlarda köy okuluydu. Okula gitmeye lastik yoktu ayağımızda. Evet. Yeni lastik alındığında ne kadar mutlu olunuyorduk. Mutluluk küçük bir şeye şükretmektir. Yürüye gidip geliyorduk köy okulu. Kışın, karda, kışta ayaklarımız donuyordu. Okulda soba yanıyordu. Bir de okula giderken birer ral odun götürüyorduk. Esasında en çok tıp okumak isterdim. Evet, imkanım olsa, evet. O zaman da fakirdik. Annem nerede okutma bizi? Şimdiki aklım olsaydı hiç kitaptan kafamı kaldırmadan okurdum. Ben hep güzel hayal ediyorum, güzel olur diye düşünüyorum. Yani ben hiç kötü bir şey hayal etmedim. Hayat devam ediyor çünkü. Hayat devam ediyor. Niye dersen? Ölene kadar da devam edecek. Son nefese kadar.
Zaten dua ediyorum Allah'ıma. Allah'ım beni annemden önce alma ya Rabbim. O ne olur. Hani o ne olur. Hani geriye baktığımda şimdi daha mutlu gülümsüyorum ben. Hani geriye baktığımda şu anki halime çok mutlu gülümsüyorum. Ha, geriye dönmek ister misin de gençliğine? Asla. Çünkü fırtınalı yolları çok zor geçtim. Elhamdülillah geriye dönmek istemiyorum. Ve gün bugündür, dün geçti, yarınlardan malumuz. Hep bugün son günmüş gibi yaşayalım ki bugünü hep mutlu yaşayalım. Hepimiz geçeceğiz. Neçeleri geldi geçti düşünüyorum, saymakla bitmiyor. Biz de geçeceğiz. Onun için derim ki kimse kimseyi kırmasın. Hiç değmez. Değmez. Yalan dünya asla değmez.